İkinci topu çok çabuk aldı Trabzonspor, Edin Visca. Visca şimdi yaptı ortayı ceza sahası içi. Savunmanın müdahalesi var. Berat şutunu attı ve top ağlarda gol! Berat topu ağlara yolluyor. Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor.
Ceyhun Gülselam Yattara koştu çaprazda, Yattara aşırtma vuruş ve top ağlarda gol! Gol gol iki sıfır oldu. Goller arka arkaya geliyor Avni Aker stadında. Fenerbahçe iki sıfır yenik durumda, bu kez Yattara sahnede. İbrahim Yattara aşırtma vuruşla kaleci Mert'i mağlup ediyor ve durum iki sıfır, fark ikiye çıktı on altıncı dakika. iki dakika arayla Trabzonspor golü buluyor. Arka arkaya goller Avni Aker'de.
Colman. Colman onun ortası arka direğe doğru Burak indirdi. Burak vuruyor ve gol! Burak bir birlik eşitlik geliyor. Bu sahaya hiç yabancı değildi Burak. Burak'ın golü. Şimdi Kadıköy'de eşitlik var. yirmi dördüncü dakikanın ilk saniyeleri.
Abdullah. Oyun devam ediyor. ikiye iki yakaladı Bordo Mavililer. Hami ceza sahasında gol pozisyonu. Hami'nin vuruşu ve gol. Trabzonspor Hami'nin attığı golle bir sıfır öne geçiyor. otuzuncu dakika.
Damdoy. Damdoy'un pası, Pereira vuruyor ve top ağlarda gol! Batuş Mero'nun golüyle bir birlik beraberliği yakalıyor Bordo Maviller. elli dördüncü dakika Batuş Mero.
Fatih. Gökdeniz sağda Yattara. Yattara. Deniz karşısında. Emrah orta pozisyonu. Kafa ve top ağlara gidiyor, gol!
Giuliano. Rakip alanda baskı yapıyor Trabzonspor ve sonuç aldı Matuş Bero. Endoy. Yusuf. Yusuf'tan sola. Olcay. Şut pozisyonu. Olcay ve gol! Olcay Şahan ve gol! elli altıncı dakika. Bir kez daha öne geçiyor Trabzonspor Olcay'la. Volkan kapattığı köşede gole engel olamıyor.
Fatih Tekke. Tolga'dan Yattara'ya. Yattara. Gol pozisyonu ve gol! Bomboş pozisyonda yakaladı Lee Young ve Kadıköy'de golünü attı. Lee Young'ın golü otuz dörtte geliyor. Trabzonspor Kadıköy'de bir sıfır önde.
Yattara. Üst üste çalımlar. Şimdi ortası Fatih Tekke vurdu ve gol! Top ağlarda gol, goller devam ediyor.
Barış aktaramadı Abdülkadir. Sosa. Sosa sokuluyor içeriye. Sosa bakıyor kaleye. Mükemmel gol! Jose Sosa mükemmel gol! yetmiş beşinci dakika iki sıfır. Sosa. Trabzon'da büyük sevinç. Sosa imzalı müthiş bir gol izledik.